Sportoto Gündemi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. 29. hafta Spor Toto liste tahmini yapacağız hep birlikte. Öncelikle 28. haftanın bir kontrolünü yapalım, gözden geçirelim neler yaptık, ne yaptık. Adana Demirspor Antalyaspor maçına banko 2 olur demiştik. Maalesef 0 bitti arkadaşlar. Gaziantep Sivas maçına 1-2 olur demiştik. 1 oldu. Başakşehir Bodrum maçına banko 1 dedik. Bodrumspor kazandı. Maalesef 2 oldu. Beşiktaş Trabzonspor maçına Beşiktaş kazanır demiştik. Kazanmasını bildi. Hatay Alanya maçına 1-0 olur demiştim. Hatay kazandı. Eyüp Kayserispor maçına banko 1 olur demiştim. Maalesef 0 bitti. Haftanın en zor maçlarından bir tanesi Konya Samsun maçına Konyaspor puan kaybetmez demiştim ama maalesef Samsun kazandı. 1-0 dedik, 2 geldi, kaybettik burada da. Fenerbahçe maçına banko 1 dedik. Galatasaray maçına banko 2 dedik. Bayer Leverkusen Bayern Münih maçına ben kuponda banko 1 olarak oynayacağım dedim ama bütçesi olan arkadaşlar 0 eklemeleri lazım dedim. 1-0 bitti. Bunu da bildik. Manchester City Newcastle United maçına banko 1 dedik. 1 geldi. Tottenham Manchester United maçına 1-2 oynayalım demiştik. 1 geldi. Osasuna Real Madrid maçına 0-2 oynayalım dedik. 0-2 0 geldi. Lazio Napoli maçını kapatmıştık ama benim içimden geçen banko 0 olur demiştim. Hatta bankosunu da verdim bunu. 0 olarak geldi. Juventus Inter maçına 1-0 oynayalım demiştim. Juventus kazanır. Benim içimden geçen banko 1 demiştim. Juventus kazanmasını bildi. 1-0 oynadık. Yani bu hafta şanssızlıklar daha doğrusu bu hafta değil birkaç haftadır devam ediyor arkadaşlar üstümüzde maalesef. Yani Başakşehir'in kaybetmesi, ondan sonra Samsun'un kaybetmesi, yani Konya'nın kaybetmesi, Samsun'un kazanması. Yani en azından burada benim çok emin olduğum iki tane maç beni bu hafta yatırdı arkadaşlar. Yani 12-13'leri kaybettik. Çok üzgünüm. Yani maalesef şanssız bir haftaydı bizim için. Önümüzdeki 29. haftanın listesine geçelim arkadaşlar. Hep birlikte yapalım. İlk maçımız, bu arada Spor Toto liste sıralamasına göre gidiyoruz arkadaşlar. İlk maçımız Eyüpspor Beşiktaş maçı. Eyüpspor toplamda 1.74 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2.18, deplasmanda oynadığı maçlarda 1.33. Beşiktaş'a baktığımızda toplamda 1.75, 73 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2.09, deplasmanda oynadığı maçlarda 1.36 arkadaşlar.
Maç istatistiklerine baktığımızda her iki takım daha önce iki defa karşılaşmış. İkisinde Beşiktaş kazanmış arkadaşlar. Form grafiğine baktığımızda Eyüpspor evinde oynadığı son 5 karşılaşmanın 3'ünü kazanmış. 2 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Beşiktaş'a baktığımızda deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmanın ikisini kazanmış. 2 beraberlik, 1 mağlubiyet almış. Oranlarına baktığımızda Eyüp galibiyetine 3.37, Beşiktaş galibiyetine 2.10, beraberlik 3.48. İstatistiklerde Eyüp galibiyetine %64, Beşiktaş galibiyetine %27, beraberlik %41 arkadaşlar. Bu maç ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Benim içimden geçen gene banko 2 olur. En azından Beşiktaş kaybetmez diyorum yani bütçesi olan arkadaşlar 0-2 olarak değerlendirebilir. Tabii ki ben de kuponu da 0-2 olarak değerlendireceğim. Çünkü her ihtimale açık bir karşılaşma gibi duruyor. Düşük bütçeli arkadaşlar da banko 2 olarak oynayabilirler. Bodrumspor Hatayspor haftanın en zor maçlarından bir tanesi arkadaşlar. Neyin ne olacağı hiç belli olmaz bu karşılaşmada. Bodrumspor toplamda 0.87 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 1.09, deplasmanda oynadığı maçlarda 0.67. Hatayspor'a baktığımızda toplamda 0.57 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 0.85, deplasmanda oynadığı maçlarda 0.20. Her iki takım daha önce 3 defa karşı karşıya gelmiş. Bir galibiyeti Hatay, bir galibiyeti Bodrumspor almış. 2 galibiyeti Hatay almış. Aralarında beraberlik maçı yok. Form grafiğine baktığımızda Bodrumspor evinde oynadığı son 5 karşılaşmanın ikisini kazanmış. 2 beraberlik, 1 mağlubiyet almış. Hatay'a baktığımızda deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmanın 5'ini de kaybetmiş. Bodrumspor galibiyetine 1.75 oran vermişler. Hatay galibiyetine 4.60, beraberlik 3.55. İstatistiklerine baktığımızda Bodrum galibiyetine %27, Hatay galibiyetine %0, beraberlik %24. Valla açıkçası arkadaşlar bu karşılaşma çok zor bir karşılaşma gibi duruyor. Yani her iki tarafa da açık bir karşılaşma. Alt sıraları ilgilendiren çok önemli bir karşılaşma. Benim içimden yine burada bir Hatayspor galibiyeti bekliyorum açıkçası. Yani kararsız kaldığım için ben burada bu kuponumu, bu maçı daha doğrusu kapattım arkadaşlar. Ama düşük bütçeyle oynamak isteyen arkadaşlar burada 1-2 tercihini denesinler. Bütçeleri varsa kapatsınlar.
Diğer bir karşılaşmamız Sivasspor Konyaspor arasında gene çok zor bir karşılaşma. Alt sıraları ilgilendiren. Sivasspor toplamda 1.0 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 1.33, deplasmanda oynadığı maçlarda 0.64. Konyaspor'a baktığımızda toplamda 1.04 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 1.27, deplasmanda 0.83. Her iki takım daha önce 20 defa karşı karşıya gelmişler. 9 galibiyeti Sivas almış, 7 maç beraberlikle sonuçlanmış, 4 galibiyeti Konyaspor almış. Form grafiğine baktığımız zaman Sivasspor evinde oynadığı son 5 karşılaşmanın birini kazanmış, 2 mağlubiyet, 2 beraberlik almış. Konyaspor'a baktığımızda deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmanın birini kazanmış, 3 mağlubiyet, 1 beraberlik almış. Oranlarına baktığımızda Sivas galibiyetini 2.71, Konya galibiyetini 2.66, beraberlik 3.16. İstatistiklerde Sivas galibiyetine %33, Konya galibiyetine %25, beraberlik %21. Bu karşılaşma açıkçası çok zor dediğim gibi arkadaşlar. Yani Sivasspor kazanabilir. Konya da kazanabilir burada. Ben beraberliğe gitmiyorum arkadaşlar. 1-2 olarak tercihimi o şekilde kullandım. Düşük bütçeli arkadaşlar da en azından çifte şans oynaması gerektiğini hatırlatıyorum. Onlar için de 1-2 olarak tavsiye ederim. Diğer bir karşılaşmamız Antalyaspor Kasımpaşa arasında arkadaşlar. Antalyaspor toplamda 1.17 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 1.64, deplasmanda oynadığı maçlarda 0.75. Kasımpaşa'ya baktığımızda toplamda 1.35 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 1.18, deplasmanda oynadığı maçlarda 1.50. Her iki takım daha önce 19 defa karşı karşıya gelmiş. 8 galibiyeti Antalyaspor almış. 6 maç beraberlikle sonuçlanmış. 5 galibiyeti ise Kasımpaşa almış. Form grafiğine baktığımızda Antalyaspor evinde oynadığı son 5 karşılaşmanın ikisini kazanmış. 2 beraberlik, 1 mağlubiyet almış. Kasımpaşa'nın deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet almış. Oranlarına baktığımızda Antalya galibiyetine 2.39, Kasımpaşa galibiyetine 2.91, beraberlik 3.49. İstatistiklerde Antalya galibiyetine %45, Kasımpaşa galibiyetine 33, beraberlik %38 arkadaşlar.
Ben burada Antalya tarafından bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar açıkçası. En kötü şartlarda beraberlik biter bu maç. Yani kuponla 1-0 olarak oynayacağım. Düşük bütçeyle oynamak isteyen arkadaşlar için de Antalya'nın birini banko olarak öneririm. Bütçeleri varsa 1-0 eklesinler. Diğer bir karşılaşmamız Samsunspor Çaykur Rizespor arasında oynanıyor arkadaşlar. Samsunspor toplamda 2 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2.09, deplasmanda oynadığı maçlarda 1.92. Çaykur Rize'ye baktığımızda toplamda 1.17 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 1.36, deplasmanda oynadığı maçlarda 1. Her iki takım daha önce 9 defa karşı karşıya gelmiş. 3 galibiyeti Samsun almış. 4 maç beraberlikle sonuçlanmış. 2 galibiyeti Rize almış. Form grafiğine baktığımızda Samsunspor evinde oynadı. Son 5 karşılaşmanın 4'ünü kazanmış, 1 mağlubiyet almış. Çaykur Rize'ye baktığımızda deplasmanda oynadığı maçlarda son 5 karşılaşmanın 4'ünü kaybetmiş, 1 galibiyet almış. Samsun galibiyetine 1.98, Çaykur Rize galibiyetine 3.60, beraberlik 3.45 oran vermişler. İstatistiklerde Samsun galibiyetine %64, Çaykur Rize galibiyetine %33, beraberlik %9 arkadaşlar. Bu maç ne olur? Samsunspor bana göre kazanır arkadaşlar. Banko 1 olarak kuponunda oynayacağım. Düşük bütçeyle oynamak isteyen arkadaşlar da banko 1'i tercih ederim. Diğer bir karşılaşmamız Kayserispor Göztepe maçı arkadaşlar. Kayserispor toplamda 0.95 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 0.91, deplasmanda oynadığı maçlarda 1 maç başı puan toplamış. Göztepe'ye baktığımızda toplamda 1.59 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2.55, deplasmanda 0.64 maç başı puan toplamış. Maç istatistiklerine baktığımızda her iki takım daha önce 11 defa karşı karşıya gelmiş. 4 galibiyet Kayserispor, 4 maç beraberlikle sonuçlanmış. 3 galibiyeti Göztepe almış. Form grafiğine baktığımızda Kayserispor evinde oynadığı son 5 karşılaşmanın ikisini kazanmış, 2 mağlubiyet, 1 beraberlik almış. Göztepe'ye baktığımızda deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmanın ikisini kazanmış, 2 mağlubiyet, 1 beraberlik almış. Her iki takım için oranlar belirlenmemiş. İstatistiklerine baktığımızda Kayseri galibiyetine %18, Göztepe galibiyetine %9, beraberlik %36 arkadaşlar. Arkadaşlar ben kuponda bu maça 1-2 olarak oynayacağım. Düşük bütçeyle oynamak isteyen arkadaşlara da en az 2 tercih oynamaları gerektiğini hatırlatıyorum. Onlar için de 1-2 olarak tavsiye ederim.
Ben kuponda 1-2 olarak oynadım. Diğer bir karşılaşmamız Alanya Adana Demirspor arkadaşlar. Ben buraya istatistiklerini bırakıyorum. Bu maçı anlatmaya gerek yok. Gerek duymuyorum gene. İstatistiklerini bırakıyorum. Alanya banko 1 olarak kazanır. Düşük bütçeli arkadaşlara da banko 1 tavsiyem olur. Diğer bir karşılaşmamız gene Trabzonspor Gaziantepspor arkadaşlar. Trabzonspor evinde oynadığı maçlarda toplamda 1.32 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2.18, deplasmanda oynadığı maçlarda 0.45. Gaziantep'e baktığımızda toplamda 1.32 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2, deplasmanda oynadığı maçlarda 0.50. Aşağı yukarı performanslar aynı. Maç istatistiklerine baktığımızda her iki takım daha önce 11 defa karşı karşıya gelmiş. 7 galibiyet Trabzonspor almış. 4 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Gaziantep'in henüz galibiyeti yok. Form grafiğine baktığımızda Trabzonspor evinde oynadığı son 5 karşılaşmanın 5'inde kazanmış. Gaziantep deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmanın 4'ünü kaybetmiş, bir beraberlik almış. Her iki takım için oranlar belirlenmemiş. İstatistiklerine baktığımızda Trabzon galibiyetine %64, Gaziantep galibiyetine %10, beraberlik %24. Bu maç ne olur? Trabzon banko 1 kazanır arkadaşlar. Bütçeniz varsa bunun yanına bir sıfır ekleyin muhakkak arkadaşlar. Maçın sıfır bitme ihtimali de yüksek gibi görünüyor. Ben kuponda 1-0 olarak oynayacağım. Düşük bütçeyle oynamak isteyen arkadaşlara banko 1'i tavsiye ederim. Ancak bütçeleri varsa yanına bir sıfır eklesinler. Galatasaray Fenerbahçe geldik en önemli derbi maçına. Tabii ki Türkiye için en önemli bir derbi karşılaşması. Umarım hak eden kazanır. Galatasaray'a baktığımızda toplamda 2.74 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2.67, deplasmanda oynadığı maçlarda 2.82 maç başı puan toplamış. Fenerbahçe'ye baktığımızda toplamda 2.48 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2.73, deplasmanda oynadığı maçlarda 2.25. Her iki takım daha önce 21 defa karşı karşıya gelmiş. 6 galibiyet Galatasaray almış. 9 maç beraberlikle sonuçlanmış. 6 galibiyet Fenerbahçe almış. Form grafiğine baktığımızda Galatasaray evinde oynadığı son 5 karşılaşmanın 3'ünü kazanmış, 2 beraberlik almış. Deplasmanda Fenerbahçe'ye baktığımızda deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmanın 4'ünü kazanmış, bir de beraberlik almış. Her iki takım için oranlar belirlenmemiş. İstatistiklerine baktığımızda Galatasaray galibiyetine %83, Fener galibiyetine %67, beraberlik %21.
Arkadaşlar Mourinho'nun takımı Fenerbahçe yani dört büyüklere karşı oynadığı zaman bir şey gösteremedi. Hani böyle bir varlık gösteremedi. Tamam güzel oynamış olabilir ama bir galibiyet serisi yapamadı diye biliyorum. Yani Galatasaray'ın da bu arada formdan düşüklüğü var. Yani bir form düşüklüğü var Galatasaray'da. Anlam veremediğim bir form düşüklüğü var. Bu maçı aslında kararsızım yani. Bütçesi olan arkadaşlarım kesinlikle bu maçı kapatmaları gerekiyor. Şampiyonluk yarışı için Fenerbahçe buradan puan veya puanlar alması gerekiyor. İşte Galatasaray desen yani aradaki puan farkını açmak için kazanması gerekiyor. Ben bu maçı aslında içimden geçen 1-0 Galatasaray kazanır ya da 0 biter gibi düşünüyorum. Ama ben kapattım arkadaşlar. Bütçesi olan arkadaşlar kapatsın. Benim bütçem yok diyen arkadaşlara banko 0 olarak içimden geçiyor ancak 1-0 olarak oynamalarını tavsiye ederim. Diğer bir karşılaşmamız Bayern Münih and Frankfurt maçı arkadaşlar. Bayern Münih toplamda 2.50 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2.82, deplasmanda oynadığı maçlarda 2.18. Frankfurt'a baktığımızda toplamda 1.91 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2.18, deplasmanda 1.64. Her iki takım 39 defa karşı karşıya gelmiş. 26 galibiyet Bayern Münih almış. 6 maç beraberlik, 7 galibiyeti Eintracht Frankfurt almış. Form grafiğine baktığımızda Bayern Münih evinde oynadığı son 5 karşılaşmanın 4'ünü kazanmış, bir maçta beraberlikle sonuçlanmış. Eintracht Frankfurt'un deplasmanına baktığımızda 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet almış. Oranlarına bakalım. Bayern Münih 1.26 Bayern Münih galibiyetine vermişler. Eintracht Frankfurt galibiyetine 9.50, beraberlik 7.40 arkadaşlar. İstatistiklerde Bayern Münih'e %91, Eintracht Frankfurt'a %45, beraberlik %18. Bana göre banko 1 olur arkadaşlar. Düşük bütçeyle oynamak isteyen arkadaşlar da Bayern Münih'in banko 1'ini oynayabilirler. Diğer bir karşılaşmamız Lille Monaco maçı arkadaşlar. Lille toplamda 1.73 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 1.91, deplasmanda oynadığı maçlarda 1.55. Monaco'ya baktığımızda toplamda 1.82 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2.17, deplasmanda oynadığı maçlarda 1.40. Maç istatistiklerine baktığımızda daha önce her iki takım 28 defa karşı karşıya gelmiş. Lille 9 galibiyet almış, 8 maç beraberlikle sonuçlanmış. 11 galibiyette Monaco almış.
Form grafiğine baktığımızda Lille evinde oynadığı son 5 karşılaşmanın 3'ünü kazanmış, 1 mağlubiyet, 1 beraberlik almış. Monaco'ya baktığımızda deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmanın 3'ünü kaybetmiş, 2'de beraberlik almış. Oranlarına baktığımızda Lille galibiyetine 2.24, Monaco galibiyetine 3.19, beraberlik 3.64. İstatistiklerine baktığımızda Lille galibiyetine %55, Monaco galibiyetine %40, beraberlik %24. Bu maç ne olur arkadaşlar? Benim içimden 0 geçiyor. Banko 0 olarak geçiyor ancak Lille'in birine ve 0'ına gidiyoruz arkadaşlar. 1-0 olarak bu maçı sizlere öneriyorum. Düşük bütçeyle oynamak isteyen arkadaşlar da bu maçı en az çifte şans oynaması gerektiğini hatırlatıyorum. Onlar için de 1-0'ı öneririm. Bütçeleri varsa kapatsınlar. Geldik diğer bir karşılaşmaya. Gene çok zor bir karşılaşma. Olimpik Lyon, Paris Saint Germain arkadaşlar. Olimpik Lyon toplamda 1.64 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2, deplasmanda oynadığı maçlarda 1.33 maç başı puan toplamış. Paris Saint Germain'e baktığımızda toplamda 2.55 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2.64, deplasmanda oynadığı maçlarda 2.45 arkadaşlar. Her iki takım daha önce 38 defa karşı karşıya gelmiş. Olimpik Lyon 8 galibiyet, 7 maç beraberlikle sonuçlanmış. 23 galibiyet Paris Saint Germain kazanmış. Form grafiğine baktığımızda Olimpik Lyon evinde oynadığı son 5 karşılaşmanın 3'ünü kazanmış, 2'de beraberlik almış. Paris Saint Germain'e baktığımızda deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmanın 5'ini de kazanmış. Oranlarına bakalım. Olimpik Lyon galibiyetine 4.20, Paris Saint Germain galibiyetine 1.78, beraberlik 4.20 oran vermişler arkadaşlar. İstatistiklerine baktığımızda Olimpik Lyon galibiyetine %60, Paris Saint Germain galibiyetine %73, beraberlik %24. Çok zor bir karşılaşma arkadaşlar. Bu maçın ne olacağını açıkçası tahmin edemiyorum. Ben kuponumu da kapattım. Düşük bütçeyle oynamak isteyen arkadaşlar da bu maçı kapatsınlar arkadaşlar. Yani tercih olarak Paris Saint Germain 0-2 olarak kazanabilir. Yani berabere de bitebilir. İçimden aslında geçen bir sonuç var. Yani beraberlik gibi duruyor ancak düşük bütçeyle oynamak isteyen arkadaşlar 0-2 tercihini denesinler. Ben kuponla kapattım burayı. Hemen diğer bir karşılaşmaya bakalım. Aston Villa Chelsea maçı arkadaşlar. Aston Villa toplamda 1.52 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 1.85, deplasmanda oynadığı maçlarda 1.17. Chelsea'ye baktığımızda toplamda 1.72 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 1.83, deplasmanda oynadığı maçlarda 1.62.
Maç istatistiklerine baktığımızda her iki takım daha önce 33 defa karşı karşıya gelmiş. Aston Villa 8 galibiyet, 7 maç beraberlikle sonuçlanmış. 18 galibiyette Chelsea almış. Form grafiğine baktığımızda Aston Villa evinde oynadığı son 5 karşılaşmanın 3'ünü kazanmış, 2'de beraberlik almış. Chelsea'ye baktığımızda deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmanın 4'ünü kaybetmiş, bir maç beraberlikle sonuçlanmış. Oranlarına baktığımızda Aston Villa galibiyetine 2.52, Chelsea galibiyetine 2.45, beraberlik 3.60. İstatistiklerine baktığımızda Aston Villa galibiyetine %48, Chelsea galibiyetine %48, beraberlik %35 demişler. Yani bu maçta açıkçası zor bir karşılaşma. Ben Aston Villa'dan tarafım arkadaşlar. İçimden geçen 0, banko 0 olur gibi duruyor. Ancak ben Aston Villa'dan yanayım. 1 ekliyorum. Ev avantajı Aston Villa'da olduğu için 1-0 olarak kuponla oynayacağım. Düşük bütçeyle oynamak isteyen arkadaşlara da tavsiyem en az çifte şans oynamaları, 1-0 olarak onlar için de öneririm. Diğer bir karşılaşmamız gene çok zor bir karşılaşma. Manchester City Liverpool maçı arkadaşlar. Manchester City toplamda 1.76 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2.17, deplasmanda oynadığı maçlarda 1.38 maç başı puan toplamış. Liverpool'a baktığımızda toplamda 2.40, evinde oynadığı maçlarda 2.42, deplasmanda oynadığı maçlarda 2.38 maç başı puan toplamış. Her iki takım daha önce 45 defa karşı karşıya gelmiş, 10 galibiyeti Manchester City almış, 17 maç beraberlikle sonuçlanmış, 18 galibiyeti Liverpool almış. Form grafiğine baktığımızda Manchester City evinde oynadığı son 5 karşılaşmanın 4'ünü kazanmış, bir maç mağlubiyetle ayrılmış. Liverpool'a baktığımızda deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmanın ikisini kazanmış, 2 mağlubiyet, bir de beraberlik almış. Oranlarına baktığımızda Manchester City galibiyetine 2.75, Liverpool galibiyetine 2.30, beraberlik 3.70. İstatistiklerine baktığımızda Manchester City galibiyetine %67, Liverpool galibiyetine %69, beraberlik %24. Arkadaşlar ben burada Manchester City tarafındayım yine. Manchester City bana göre kazanır gene Liverpool'a karşı. Ancak 1-0 ekliyorum yanına. 1-0 olarak kuponla oynayacağım. Düşük bütçeyle oynamak isteyen arkadaşlar da bütçeleri varsa kapatsınlar. Yoksa Manchester City Ya da sıfırını oynayarak tercih yapsınlar. 1-0 olarak onlara öneririm. Ancak dediğim gibi Manchester City tarafında kalsınlar. Büyük ihtimalle de Manchester City kazanacak gibi görünüyor. Diğer bir karşılaşmamız, son karşılaşmamız İspanya La Liga'dan Valencia Atletico Madrid maçı arkadaşlar. Valencia toplamda 0.96 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 1.50, deplasmanda oynadığı maçlarda 0.42. Atletico Madrid'e baktığımızda toplamda 2.08 maç başı puan toplamış. Evinde oynadığı maçlarda 2.38, deplasmanda oynadığı maçlarda 1.73 maç başı puan toplamış. Maç istatistiklerine baktığımızda her iki takım daha önce 39 defa karşı karşıya gelmiş. 6 galibiyeti Valencia almış. 13 maç beraberlikle sonuçlanmış. 20 galibiyeti Atletico Madrid almış. Form grafiğine baktığımızda Valencia evinde oynadığı son 5 karşılaşmanın 3'ünü kazanmış, 2 mağlubiyet almış. Atletico Madrid'e baktığımızda deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmanın 3'ünü kazanmış, 1 mağlubiyet, 1 beraberlik almış. Oranlarına baktığımızda Valencia galibiyetine 4.20, Atletico Madrid galibiyetine 1.91, beraberlik 3.40. İstatistiklerde Valencia galibiyetine %42, Atletico Madrid galibiyetine %45, beraberlik %31 arkadaşlar. Bu maç ne olur? Bana göre öncelik 0, banko 0 olur diye düşünüyorum. Ama daha sonra kim kazanır? Atletico Madrid kazanır arkadaşlar. Ben kuponunda 0-2 olarak oynayacağım. Düşük bütçeyle oynamak isteyen arkadaşların en az çifte şans denemeleri gerektiğini hatırlatıyorum. Onlar için de öncelikleri 0 olsun. Tercihleri kendileri belirlesin. Dediğim gibi 0-2 olur. Ancak başka kuponlarda 0-1 seçeneğinde denemelisiniz diye düşünüyorum. Ben kuponunu 0-2 olarak oynayacağım. Böylelikle 29. haftanın da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Herkese başarılar, bol şanslar diliyorum. Umarım 15 bilen sizler olursunuz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın diyorum.